Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sektirme yarış videosu yapacağız arkadaşlar. Zaten arkadaşlar benim kanalıma girenler bilir. Ben orada sektirme videosu yapmıştım. Sektirme yarış videosu yapıyoruz bu sefer. Hani anladınız mı? Şimdi ilk önce Kerem mi başlayacak? Kim başlasın ilk önce?
Eymen başlasın.
İlk önce Eymen başlayacakmış. Tamam, ilk önce Kerem başlasın o zaman. Ben de başlamayacağım. Ben kameraman olduğum için şu anlık. Şimdi <coughs> Kerem başlayacak. O yüzden onu sektirmesini görmek için 2 dakikalığına videoyu durduruyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar şimdi başladık. Kerem sektirmeye başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23 yaptı. Arkadaşlar 23 yaptı. Şimdi sıra bende. 2 benim, Eymen de 3'müş zaten.
Evet
Şimdi 2 ben. Şimdi arkadaşlar ben sektiriyorum. Sıra bende, sonra Eymen'e geçeceğiz yani kardeşime. Aç şöyle telefonu çevir. Arkadaşlar gözükmüyor çünkü. Ben nereye gidiyorsam telefonu oraya göster, tamam mı? Tamam. Arkadaşlar başlıyorum. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 27, 28, 29, 30, 31, 31. Arkadaşlar 31 yaptım. Çok uğurlu bir rakamda durdurdum. 31 yaptığım için. Arkadaşlar bir 20 like gelirim. Yani 20 like gelirim. Şimdi neyse arkadaşlar. Şimdi zaten şu iki konuklarımı göstermeyi unuttum ben. Eymen kardeşim. Kerem arkadaşım. Şimdi arkadaşlar sıra Eymen'de. Eymen hadi. Şimdi arkadaşlar Eymen'e geçiyoruz. Başla başla. Başla.
Hazır olun, başlıyoruz.
1, 2. Arkadaşlar 2 yaptı. Gerçekten çok fazla bir rakam. Yani bunu ben bile geçemedim. O yüzden arkadaşlar şimdi finale ben ve Kerem kaldık. O yüzden 2 dakika bekleyin. 2 dakika videoyu durduruyorum. Orada ben ayarlama yapayım. Anladınız mı? Yani. Arkadaşlar başlıyoruz. İlk Kerem başlıyor. Finalde sonra ben. Bakalım kim yenecek. İnşallah ben yenerim. Başla. İşte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 arkadaşlar. 3 kere bacaklarına değil zaten. 9. Şimdi bana geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi ben başlıyorum. Göster ayağımı. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 42, 43.
61. Arkadaşlar 61 sektirdim. Yani kazanan her zamanki gibi ben oluyorum. Yani abiniz. Arkadaşlar ve aşağıdan abone olup da like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir dahakine mahalle tanıtım videosu gelecek. Gene arkadaşlar bu 3 konuğumu alacağım. Belki de başka bir konuk katabilirim. Onu hiç bilmiyorum. Hoşça kalmak dileğiyle. Bay bay.